İyi akşamlar sayın seyirciler. Meltem T V ekranlarına hoş geldiniz. Adayını Tanı programıyla siz değerli izleyicilerimizin karşısındayız. Evet, her, her programda olduğu gibi yeni bir adayımız var. Önemli bir isim bu akşam Cumhuriyet Halk Partisi Bahçelievler Belediye Başkan Adayı Saffet Bulut bizlerle birlikte. Sayın Saffet Bulut'la projeler hakkında konuşacağız. Ee, ama ilk önce kendisini bir tanıyacağız. Sayın Bulut, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, iki dönem aslında büyük bir e, çalışmanız oldu. E, ama ilk önce bu çalışmalara geçmeden önce ilk önce biz sizi tanıyalım. Mimar olduğunuzu biliyoruz.
Evet, ben e, Trabzonluyum ama e, ömrümün büyük bir kısmını Bahçelievler'de, elli iki senedir Bahçelievler'deyiz.
Evet.
Yani Bahçelievler'de doğduk, büyüdük diyebilirim. Bütün eğitim, e, iş hayatım, her şeyim Bahçelievler'de geçmiştir. E, Bahçelievler'de elli iki senedir Bahçelievler'in komşusuyum.
Evet.
Bunun yanında tabii iki dönemde doksan dört ve doksan dokuz, doksan dokuz iki bin dört yıllar arasında iki dönem belediye başkanlığı yaptım. Ee, Bahçelievler halkı bizi yakından bilir ve tanır.
Evet.
Ee, Bahçelievler'e çok güzel hizmetler yaptık. Bahçelievler'i bizim dönemimizde İstanbul'un oturulmak istenen birinci ilçesi konumuna taşıdık. yüzde on bir nokta iki ile Büyükşehir Belediyesi'nin o zamandan yaptırmış olduğu bir ankette vatandaşa sormuşlar İstanbul diye.
Evet.
Nerede oturmak istersin? Bu yüzde on bir nokta iki ile Bahçelievler birinci seçildi. Bugün soruyorum, Bahçelievler halkı, bizi izleyen halkımız, Bahçelievler acaba e, oturulmak istenen kaçıncı ilçedir diye soruyorum.
Evet.
Mutlaka ortalarda, çok kötü de demeyelim ama ortalarda yer alır. E, tabii bizden sonra çok fazla şey yapılmadı. Bahçelievler'de biz e, devraldığımız zaman e, on yedi aylık bir süre başka bir e, belediyeden, e, o zaman Refah Partisi'nden aldık. Türkiye'de ilk defa Refah Partisi'nden belediye alan benim.
Evet.
E, e, on yedi aydan sonra Bahçelievler'de birçok eksik var idi.
Evet.
Bu eksikleri e, ortadan kaldırmak bize nasip oldu.
Evet.
Tabii Şirinevler bize bağlı, Bahçelievler'in bir semtidir. Şirinevler bizim o dönemde e, çamurdan geçilmezdi, herkes bilir. Çamurunu kurutan ve Şirinevler'i çamurdan kurtaran e, belediye başkanı, bu ünvanı da kazandık biz.
Evet.
Vatandaşımız onu biz esnaf ziyaretinde ve diğer ziyaretlerde e, Şirinevler'i çamurdan kurtardınız başkanım diye bize e, her zaman çok övgüyle e, bahsederler. Bunun yanında sadece o değil. Bugün e, Bahçelievler'de Geldiğimizde bugün hükümet konağını biz yaptık.
Evet.
Bahçelievler'de belediye başkanının oturduğu makamı, belediye binasını biz yaptık. Vergi dairesi biz yaptık bir arada, üçü bir arada dediğimiz. Ayrıca kamu sağlığı binasını biz yaptık. Bahçelievler'de öğretmen evini biz yaptık. Bahçelievler'de Emniyet Müdürlüğü binasını biz yaptık. Bahçelievler'de üç tane karakolu biz yaptık. Bahçelievler Turgut Özal alt geçidini Yenibosna'da biz yaptık. Bahçelievler'de Bahçelievler Stadyumunu biz yaptık. Ee, Sosyal Bilimler Lisesi'ni biz yaptık. Bahçelievler'de yirmi üç tane okul yaptırdık. Valilikte protokol e, yaptırarak, isim vererek yirmi üç tane okul yaptık dönemimizde.
Evet.
Bahçelievler'de otuz iki tane çocuk parkı yaptık. Bahçelievler'de bir sürü yapılan edilen ne varsa şu anda bütün yollarını kilit parke taş yaptık. Ve e, o iki dönemde Bahçelievler'i beş trilyonluk bütçeyle e, çok önemli hizmetler yaptık.
Peki şimdiki, evet.
Bunları gururla ifade etmek istiyorum ve Bahçelievler halkı da şimdi söylediklerimi teyit edecektir, e, biliyordur ama tekrar e, tazeledik e, anıları, tekrar tazeledik ve Bahçelievler halkı bunu görüyor ve mukayese yapıyor şu anda.
Evet. Evet.
E, diyor ki eski başkan mı, şu andaki belediye başkanı mı? Eski başkan diyor. Eski başkan esnaf dostuydu diyor. Eski başkan diyor her sabah dolaşırdı diyor. Ee, eski başkan çok kısıtlı bütçeyle çok önemli hizmetler yaptı diyor. Mesela askerlik şubesi, onu unuttum. Askerlik şubesini de biz yaptık. Bakırköy'deydi. Aldık Yenibosna'da şu anda askerlik şubesi bizim bizim işimizde değil. Ama biz o gün bizim işimiz, onun işi, bunun işi bakmadık. Biz tüm işleri biz yapalım dedik. Çünkü başarılı olmak zorundaydık. Ve başarılı da olduk. İşte yüzde on bir nokta iki ile birinci seçilmemizde en önemli husus bu yapılan hizmetlerin medyada duyurulmasıdır. Bahçe, insanlar baktılar ki Bahçelievler'de müthiş işler yapılıyor. Onun için istediler. Belki bizden o gün daha iyi konumda olan ilçeler olabilir. Mesela Bakırköy, işte Beşiktaş, Kadıköy gibi bu ilçeler o gün de bizden belki daha iyi konumdaydı. Ama insanlar öyle güzel şeyler yapılmış ki bunu da iyi duyurduk ve baktılar ki Bahçelievler'de müthiş şeyler oluyor. Onun için ben orada oturmak istiyorum demiştir İstanbullu. Bugün onu demiyor.
Evet.
Çünkü bizim yaptığımız Şirinevler Meydanı şu anda seyyar satıcıların iş, işgalinde. Ben o meydanı yaptığım zaman orada milli piyangocuyu dahi e, duramazsın burada dedik. Sen seyyarı çağrıştırıyorsun. Burada duruşunla yanına bir birisi gelir, bir post satar, çorap satar. Öteki gelir onun yanına eklenir ve bugün e, akşam e, Şirinevler Meydanı'ndan geçemezsiniz seyyar satıcıdan. Neden? İhmalden. Görevi ihmalden E, aslında e, suç duyurusu yapmak lazım. İhmal edildi Bahçelievler müthiş bir şekilde. E, bunun gibi e, birçok şey e, geriye gitti Bahçelievler'de. Bunları da çok kısıtlı bütçeyle yaptık. beş trilyonluk bütçeyle başladık. Bıraktığımızda yirmi trilyondu bizim bütçemiz iki bin dörtte. Bugün üç yüz yirmi trilyonlu ortada bir şey yok. Bu neye benzer? Bir ev hanımı elli lira bırakırsınız diyelim. üç kap yemek yapar. Birisine de, birisi de önünüze bir kap getiremez. Bu iş becerik isteyen bir iş. Ehlini, onun için ben diyorum ki e, bütün Bahçelievler halkına şunu söylüyorum. Diyorum ki emaneti ehline veriniz. Nisa suresi elli sekizinci ayet. Diyor ki emaneti ehline veriniz. Ben e, on sene tecrübem var. Şehir plancısı mimarım ben. Dolayısıyla Bahçelievler halkı e, ayetin gereğini yapacaktır. Ben ona inanıyorum. Bu sefer emaneti ehline verecektir. Daha önce, evet, daha önce bir takım şey, e, mahşeri bir durum söz konusuydu. Yani iki bin dokuzda o zaman AK Parti'nin en e, zirve olduğu bir dönemdi. E, biz vatandaşımız bizi arayıp bulamadı. O mahşerde nasıl insan kendi ailesinden çocuklarını dahi sahip çıkamaz anasına babasına, bize de sahip çıkamadılar. Onu öyle kabul ediyoruz. Ama bugün Bahçelievler halkı emaneti ehline teslim edecektir. Çünkü ben onların komşusuyum. Komşuluk hakkı da var. Ben orada oturuyorum. Dedim ya elli iki sene. Ama bugünkü belediye başkanı Bahçelievler'de dahi oturmuyor. Florya'da oturuyor ve diyor ki işte biz bir seçim kazandık. Şöyle uğrayalım bir iki üç saat bir Bahçelievler'de ne oluyor diye gidiyor bir başkanız falan diyor. Böyle uğramakla Bahçelievler'in sorunları bitmez. Bahçelievler'e dört elle sarılmak lazım ve sorunlarını o şekilde halletmek lazım.
Peki bundan sonra ne yapmak gerekiyor? Yani projeleriniz nelerdir? Yani Bahçelievler'in ihtiyacı olan e, noktalar neresidir sizce?
Şimdi Bahçelievler'de tabii çok sıkıntı var ama bu bizim gözümüzü korkutmuyor.
Evet.
Bahçelievler'de problemler var. E, yapılması gereken çok önemli hizmetler var ama biz diyoruz ki biz yüreğimizi ortaya koyarak, e, gövdemizi taşın altına koyarak, elimiz yetmez.
Evet.
Ve kentsel dönüşüm mutlaka yapmamız lazım. Bahçelievler beton yığınına döndü. Bakın ben burada sizin Tele, Meltem T V e, aracılığı Bahçelievler halkına şunu söylüyorum. Diyorum ki benim dönemimde bir metrekare yeşil alanı imara açmadım. İddialı konuşuyorum. Bir metrekare yeşil alanı imara açmadım. Bugün gidin, bakın Soğanlı'dan aşağı olimpik tesislerin hemen oradan Recep Yazıcıoğlu alt geçidine giderken bir inşaat göreceksiniz. on altı kat.
Ve orası on sekize İmar Kanunu'nun on sekizinci maddesine tabiydi. İmarı yoktu.
Evet.
Ama imarını değiştirdiler ve şu anda on altı kat. Arkasında üç kat var. Şu anda üç katlı olan binası olan insanlar çatıyı açıp arasına bir oda koysalar başına üşüşürler adamın. Yapamazsın diye. Ama önündeki adaletsizlik on altı kat ve nedir? dört buçuk trilyona satın almışlar. dört buçuk trilyon da harcamışlar. Şu anda kabada harcayacaklar. Ve ondan sonra da beş yüz milyar istiyorlar dairenin birine. doksan daire koymuşlar oraya. kırk beş trilyon yapıyor. on trilyon masraf, otuz beş trilyon kar. Böyle bir kar var mı ya? Böyle bir şey var mı yani? Siz milletin yeşil alanlarını bu şekilde ranta e, açarsanız bu, bu olacak iş değil.
Açarsanız.
İşte buradan söylüyorum, sadece o değil. Örnek bir tane söyledim.
Evet.
Bakın bu karde, e, Bahçelievler halkının bu kardeşi bir metrekare alanı imara açmadım dönemimde. Bu kadar iddialı. Onun için <clears throat> bizim Bahçelievler'de yeşil alanda e, üretmemiz lazım. İşte kentsel dönüşümle beton yığından Bahçelievler'i kurtaracağız. E, onun hesabı kitabı da var. Burada biz e, bu kentsel dönüşümde e, şurada elimizde şöyle tutalım.
Evet.
Görselleri de var. Yani nasıl yapacağımız da belli. Mesela ada bazında kentsel dönüşümdür bu.
Evet. Şu yeşil olanlar e,
Evet. Yani şurada şu andaki durumu şu bittiğinde böyle olacak.
evet.
Bu adada kentsel dönüşüm yapacağız ee, örnek.
Evet. Evet.
Diyelim ki bu ada e, da kırk tane e, apartman var.
Evet.
Bu apartmanların e, taban alanı, e, oturdukları arsa diyelim üç yüz metrekare olsun. E, kırk tanesi on iki dönüm yapar. Bunun iki dönümünü mutlaka yeşil alana ayırmak lazım. Geri kalan on dönüm üzerinde buradaki e, e, vatandaşlara, oturan insanlara cebinden beş kuruş para çıkmadan, hiç para çıkmadan dairesini teslim etmek lazım.
Yani burada herhangi bir maliyet olmayacak mı?
Hayır.
Çünkü kentsel dönüşümde biliyorsunuz ki yani bina yıkılırken bile sonuçta vatandaşa burada maliyet çıkartılıyor. Hiç burada maliyet yok mu?
Yok. Hiç maliyet yok. Bizim e, söylediğimiz de o zaten. Maliyet olduğu için yapamazsınız. Maliyet çıktığı için bugün diyorlar ki işte kredi kullansın vatandaş.
Evet.
Yarısını devlet karşılayacak faizin, yarısını kendi. Kardeşim vatandaş zaten bin lira emekli maaşı alıyor diyelim, bir türlü daire sahibi olmuş. Ama o maaşla beraber ne faizi ödeyebilir ne de bir şey yapabilir. O zaman cebinden beş kuruş çıkmadan kentsel dönüşüm yapıp vatandaşın konutuna karşı, dairesine karşı daire vereceksiniz. Ve orada yeşil alan da ayıracaksınız. Otopark sorununu çözeceksiniz. Trotuar sorununu çözeceksiniz. Depreme dayanıklı konut Sorunu çözeceksiniz ve her sorunu kentsel dönüşümle çözeceksiniz. Çünkü Bahçelievler'de şu anda e, hizmet yapılabilecek veyahut da hizmet mekanlarını e, inşa edebileceğimiz herhangi bir arazi kalmadı.
Evet.
E, hepsi ranta e, gitti.
Peki depreme dayanıklılık konusunda burada yoğun kontroller olacak mı? Yani bina yapılırken burada belediye çok ciddi bir kontrol e, mekanizması geliştirecek değil mi? Çünkü bazen e, bazı belediyeler bu konuda pek çok fazla riayet etmiyor, dikkat etmiyor diyelim.
Şimdi sö- söylüyorum, kesinlikle e, kontrollü olacak. Bir ikincisi de e, o konuda en ufak sıkıntı olmayacak.
Evet.
Yani depreme dayanıklı mutlaka konutlar üretilecek ve insanların cebinden para çıkmadan konutuna karşı konut alacak. Aynı zamanda yeşil alan sorununu da çözmüş olacak. Modern, çağdaş bir kentte, bir adada, bir ilçede yaşamanı, yaşamak hedefimiz. Ve bunu torunlarımıza, çocuklarımıza gelecekte bırakabileceğimiz iyi bir kent, iyi bir ilçe olması bakımından söylüyorum.
Evet.
Bu çok önemli.
Peki altyapı sorunları e, var mı? Şu, şu anda sizin bıraktığınız dönemden sonra, yani bıraktığınız şimdi doksan dört ve doksan dokuz yılları ve doksan dokuz iki bin dört yılları arasında aslında altyapı sorunlarının birçoğunu hallettiğiniz, onu biliyoruz ama Hı.
Tabii.
daha e, sizden sonraki dönemde bu yapılar, sorunlar ortaya çıktı mı acaba?
Şimdi tabii ki şimdi mesela e, yeni yapılan işte binalar e, tabii altyapıya bir yük e, getirdi, bindirdi.
Bindirdi.
Tabii ki bunu e, bu sıkıntılar gözüküyor. Mesela yağmur yağdığı zaman birçok baskınlar oluyor.
Evet.
Bunlar bir takım e, yüklerin e, bindirilmesi neticesinde oluyor. Birçok sıkıntı oluyor. İşte ben benim dönemde mesela arsa verdim, trafo merkezlerini yeniledik.
Evet.
Biz onun eğer biz o arsaları vermemiş olsaydık bugün trafolar patlardı. Bu enerjiyi kaldırmazdı.
Evet.
Dolayısıyla yani biz birçok şeyi gördük geçmişte ve onun e, bugün e, eğer birçok şey e, sıkıntı vermiyorsa o zaman bizim tedbirimizi zamanında aldığımız içindir. O yüzden e, şimdiki arkadaşlara şunu e, söylemek istiyorum. Bir kere rant bizim Bahçelievler'i bitirdi.
Evet.
Bahçelievler'i, Bahçelievler beton yığınına döndü. Şu anda Bahçelievler'de bu anlayışla beraber bir yere varmak mümkün değil. Yık yapla Bahçelievler'in e, kentsel dönüşümünü halledemezsiniz. Kentsel dönüşüm ada bazında yaparak ancak mümkündür. E, bunu da e, inşallah emaneti ehline teslim ettiğinde Bahçelievler halkı biz e, insanımıza örnek olsun diye, Bahçelievler'i Türkiye'ye örnek olsun diye e, iyi bir şekilde kentsel dönüşümü gerçekleştireceğiz.
Evet.
Detaya girmedim. Kentsel dönüşümde detaylı anlatabilirim.
Evet.
Ama detay uzun zaman alır. Bilmiyorum ne kadar zamanımız var.
Peki şimdi şunu sormak istiyorum. Vatandaşın da ulaşma sıkıntısı var. Bazen yaşadığı sorunlardan dolayı esnaflarımız bazen sorunlar yaşayabiliyor ve belediyeye gidip direkt muhatap olarak konuşup derdini anlatma çabasına giriyor. Siz de size ulaşmak rahat olacak mı?
Efendim kesinlikle rahat olacak. Geçmişte bunu e, yaptık biz.
Evet.
Başardık. Şimdi belediye başkanlığı talep makamıdır. Herkes bir şeyi talep edecek.
Evet.
Ve e, gelecek, e, her şeyi talep edecek. Siz bıkmadan, usanmadan vatandaşın talebine karşı cevap vereceksiniz. Kapıları kapatırsanız vatandaşın talebine cevap vermemiş olursunuz. O zaman yüreğiniz yetmiyor demektir. O zaman bu göreve talip olmayacaksınız. Kapıları kapatarak insanların gelmesini engelle, engellemek belediye başkanlığı değildir. Belediye başkanlığı kap, kapıyı sonuna kadar açmaktır ve vatandaş şunu düşünecek. Başkana geçerken bir başkanın çayını içeyim diyebilecek. Bir kahvesini içeyim. Bunu diyebiliyorsa siz iyi belediye başkanısınız. Vatandaşın yanındasınız. Vatandaşa kapınız açık demektir. Ama siz kapıları kapatıp yorulduk ya şu vatandaş gelmesin artık derseniz o zaman kusura bakmayın bu işe e, hiç aday olmayacaksınız.
Evet.
Bu iş e, talep makamı belediye başkanlığı.
Kesinlikle.
E, dolayısıyla vatandaş talepte bulunacak. Siz de buna cevap vereceksiniz.
Evet. Peki şimdi biraz önce aslında merakım olacak. E, Şimdi bir il, ilçenin, bir bölgenin önemli kavramlarından bir tanesi de o tarihi yapıları. Tarihi yapılarla ilgili ne kadar bir birikim var ve orada oralarda bir restorasyon çalışmaları düşünecek misiniz?
E şimdi geçmişte bizim ilçemizde çok tarihi şey yok, e, tesis yok.
Evet, geçmiş yok. Evet.
Ama geçmişte bizim işte çeşmeler vardı. Siyavuşpaşa Çeşmesi benim dönemimde restore edildi.
Evet.
Soğanlı Çeşmesi toprağın altındaydı, yeryüzüne çıkardık onu. Ondan sonra işte Yenibosna'da e, çeşmeler var. Bir de Siyavuşpaşa Kasrı var.
Evet.
İşte orada bizim dönemimizde düzenlendi.
Evet.
Etrafı düzenlendi. İşte bir konser alanı yaptık onun etrafında. Şu anda ağaçlar yerli yerince duruyor. Etrafında tarihi ağaçlar var. Ee, orayı biz e, gözümüz gibi bakıyoruz.
Evet.
E, yani o orada bizim tarihi mekanımız çok fazla yok. Öyle bir ilçe değiliz. Mesela bir Fatih, e, mesela tarihi e, bir ilçe.
Evet. Değerlerle dolu.
Evet. Ama bizim Bahçelievler işte yeni gelişmiş birkaç tane çeşme ve böyle kasın dışında tarihi şey yok.
Evet.
Evet.
Peki.
Bu arada bir de şey var benim aklıma gelmişken. Şimdi bizim e, belediye çalışanlarımız e, benim kulağıma geliyor. Diyorlarmış ki belediyedekilere işte Saffet Bulut gelince e, sizi işten atacak. Böyle bir şey yok.
Biz geçmişte bunu en güzel örneğini verdik. Biz geçmişte hiç kimseyi zorlamadık. Ve devraldı iki dönem belediye başkanı. Ben de bir belediyeyi bir başkasından aldım ve onlarla devam ettim. Benim şoförüm ve sonuna kadar geçmiş dönemden aldığım e, arkadaştı. Ama benden sonra onları kaldırıp attılar. Bunlar. Ama bizde öyle bir şey söz konusu değil. E, belediye çalışanlarımız rahat olsun. Taşeron işçiler de rahat olsun. E, biz taşeron belki değişir ama işçiler aynen devam edecek. Ve yeni işe alan taşeron veyahut da işe alan firmaya da biz şu işçileri atmayacaksınız. Alın terine saygımız vardır. Dolayısıyla aynı işçilerle devam edeceğiz. Kimsenin ekmeğiyle oynamayacağız. Memurlarımız hepsi bizim e, en önemli destekçilerimizdir. Onlar, onlarsız biz Bahçelievler'i, e, Bahçelievler'de hizmet edemeyiz. Dolayısıyla onlar Bahçelievler'i çok iyi biliyorlar. Onlarla birlikte devam edeceğiz. E, hiç e, bir sorun söz konusu değil. Rahat olsunlar. Benim söyleyeceğim bu.
Peki, çok teşekkürler. Ben size seçim çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet sayın seyirciler, Bahçelievler Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı Saffet Bulut'la birlikteydik. Şimdi ufak bir reklam aramız var. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.